Merhaba değerli Tarım Sepeti takipçileri. Bugün 21 Haziran 2022 günlerden salı. Bugün ülkemizde birçok yerde ekmeğe zam gelmeye başladı. Un fiyatlarının biraz yukarı yönlü seyretmesi ekmeğe zammın zaten kaçınılmaz olduğunu biliniyordu. Bugünden itibaren ekmek çeşitli ilçelerde zamlı satılmaya başladı. Gramajları düşürülüp zamlı satılıyor. Burada bir oyun da var biraz da ona pek çok değinmeyeceğim. Şimdi ilk olarak Uzunköprü Ticaret Borsası'nın buğday fiyatlarına bir bakalım. Baktığımızda Uzunköprü Ticaret Borsası'nda sezonun açılışıyla birlikte buğday satışları artmaya başladı. Şurada 7 lira 21 kuruşluk bir fiyat görüyoruz. Evet, burada iki tane 7 lira 20 kuruş, tonu 7200 liradan satılmış. Evet, 91 ton buğday satılmış Uzunköprü Ticaret Borsası'nda. Ortalama fiyatımız 7 lira. <clears throat> En yüksek fiyatımız 7 lira 20 kuruş. Arpa fiyatına baktığımızda arpa fiyatında 6 lira 29 kuruşlara kadar çıktığını görüyoruz. Ortalama fiyatımız 6049 lira. 18,5 ton arpa satılmış. Kanola fiyatımıza baktığımızda tek bir işlem yapılmış. O da 12 liradan alıcı bulmuş. Fiyatımız biraz düşük kanolada. Bu 13,5-14'lerde olmalıydı. Rekabet olmadığı için sanırım biraz fiyat düşük olmuş. Şimdi Gaziantep Ticaret Borsası'na bakalım. Gaziantep Ticaret Borsası'nda geçen hafta 8 lira 20 kuruş, 8 lira 40 kuruşlara kadar çıkan buğday biraz piyasanın çoğalmasıyla hafif bir aşağı salınım gerçekleştirdi. Ama yine şu anda fiyatlar piyasa fiyatının biraz üzerinde Gaziantep Ticaret Borsası'nda. Birinci grup sert buğdayımızın 7800 lira ton fiyatını görüyoruz. İkinci grup sert buğdayımızın 7650 lira kadar maksimum fiyatlarını görüyoruz. Üçüncü grubumuzda 7350 lira ton fiyatı. Ekmeklik buğdayımız 7250 lira. Bunun minimumda 7200 lira. Yani ekmeklik birinci grup iyi bir buğday 7200-7250 liralardan gidiyor ton fiyatı. İkinci grup ekmeklik buğdayımız 7100 lira. <clears throat> Üçüncü grup ekmeklik buğdayımız 6900. Yemlik buğdayımız 6600 lira kadar çıkmış. Arpamız 6550 lira.
Beyaz arpa İç Anadolu bölgesinde 6500 lira. Kırmızı kabuklu mercimek fiyatımız 14.000 lira. Mercimek fiyatlarını Toprak Mahsulleri Ofisi bir alım fiyatı açıklamadı diye biliyorum. Bunu açıkladığında sizlere özellikle bununla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açarak bizi takip edebilirsiniz. Mısırımız birinci grup 6450 lira. İkinci grubumuz da 6380 lira. Gaziantep Ticaret Borsamızda da fiyatlar bu şekildeydi. Konya Ticaret Borsası'na geçelim. Konya Ticaret Borsası'nın elektronik satış bölümünde arpamızın en çok 6600 liraya gittiğini görüyoruz. Beyaz sert buğdayımızın 7320, diğer beyaz buğdayımızın 7029 lira ton fiyatı, kırmızı buğdayımızın 7234 lira ton fiyatı, kırmızı sert buğdayımız 7428 liralara kadar çıkmış ton fiyatı. Kuru fasulye ton fiyatı 22.000 liraları görmüş. Kilosu 22 liralara kadar çıkmış. Makarnalık buğdayımız 7353 liraları görmüş. Mısırımız 6360 lira. Şanlıurfa Ticaret Borsamıza bakalım. Evet, burada mısırımızın 6300, makarnalık buğdayımızın 7850 liralara olduğunu görüyoruz. Mercimek 13.500 liralara kadar çıkmış. Ekmeklik buğdayımız 7800'leri görmüş. Makarnalık buğdayla aynı fiyatta. Arpamız 6650 liraları görmüş. Polatlı Ticaret Borsası'na baktığımızda Polatlı Ticaret Borsası'nda kırmızı sert buğday 7820, ikinci derece buğdayımız 7810, kırmızı sert üçüncü derecede buğdayımız 7840 lira. Burada büyük bir rekabet var. Yani birinci, ikinci, üçüncü grupların fiyatları gerçekten grup olarak hiçbir şey değişmiyor. Fiyatlar aynı yükseklikte seyrediyor. Düşük vasıflı kırmızı ekmeklik buğdayımız 8000 liraları görmüş. 8060 lira ton fiyatı. 314 ton işlem gerçekleşmiş. Burada bayağı büyük bir rekabet var yanılmıyorsam. Düşük vasıflı beyaz ekmeklik buğdayımızın 7820 lira. Standart dışı buğdayımızın 7845 lira. Beyaz arpamızın ikinci grup 6255 lira ton fiyatı. Standart dışı arpa 6176 lira ton fiyatı. Standart dışı mısır 5970 liralardan gitmiş. Bandırma Ticaret Borsası'nda bugün işlemlere baktığımızda arpamızın 6020, yemlik arpamızın 6190 lira ton fiyatı. Birinci derecede kırmızı sert buğdayımız 7070 liraları görmüş. Birinci derecede kırmızı diğer buğdayımız 7020 liraları görmüş.
Yemlik buğdayımızın da 7020 liralara kadar çıktığını görüyoruz Bandırma Ticaret Borsası'nda. Biga Ticaret Borsası'nda bugün arpa satılmış 6200 lira ton fiyatı. Çorum Ticaret Borsası'nda beyaz arpa 3. grup 6134 lira maksimum fiyatla işlem yapılmış. 3. derecede kırmızı sert buğdayımız 6815 liralardan satılmış. Edirne Ticaret Borsası'na baktığımızda şöyle bakalım genel olarak birinci derecede sert buğdayımız 7127 liralara satılmış. Kırmızı sert 3. derecede buğdayımız 7700 liraları görmüş. İyi bir fiyat. Piyasaya göre, bugünün fiyatlarına göre iyi. Yemlik kırmızı buğdayımız da 7200 liralara kadar çıkmış. Buğdayımız birinci, ikinci, üçüncü derece buğdaylarımız 6900 lira kadar çıkmış. 7000'leri görememiş. Ilgın Ticaret Borsası'na baktığımızda ikinci derecede beyaz sert buğdayımızın 7114 lira olduğunu görüyoruz. Sungurlu Ticaret Borsamızda yemlik arpamızın 6125, buğdayımızın 7080 lira ton fiyatı. Birinci derece buğdayımız 6979, ikinci derecede buğdayımız bu neye düşük gitmiş? 5260 liradan gitmiş. Bu biraz düşük olmuş. Bugün başka işlem olmamış. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olarak bize de destek verebilirsiniz. Farklı borsa bilgileri varsa yorum bölümünden iletebilirsiniz. Onları da bir değerlendirelim. Kanalımızda yayınlayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgi ve sağlıkla kalın. Bol kazançlar diliyorum.